Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P0656 arıza kodunu inceleyeceğiz. Bu arıza kodu, yakıt seviyesi çıkış devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Bu sorun, yakıt göstergesinin yanlış çalışmasına veya hiç çalışmamasına neden olabilir. Bu videoda P0656 arıza kodunun nedenlerini, belirtilerini ve nasıl düzeltileceğini ele alacağız. Ayrıca bu arıza kodunu nasıl sıfırlayacağınızı da göstereceğiz. Umarım bu video size yardımcı olur. İyi seyirler. P0656 kodu, araçlarda yakıt seviyesi sensörünün devresinde bir arıza olduğunu gösteren bir arıza kodudur. Bu kod, yakıt seviyesinin doğru bir şekilde ölçülmediği veya gösterge paneline iletilmediği anlamına gelir. P0656 kodu, yakıt seviyesi sensörünün devresinde bir arıza olduğunu gösterir. Bu arıza sensörün kendisinde, kablolarında veya sensörün bağlı olduğu kontrol ünitesinde olabilir. P0656 koduna birçok farklı sebep olabilir. En yaygın sebepler şunlardır: yakıt seviyesi sensörünün arızalanması, yakıt seviyesi sensörüne giden kabloların hasar görmesi, yakıt seviyesi sensörünün bağlı olduğu kontrol ünitesinin arızalanması, yakıt deposunun kirlenmesi. P0656 kodunun en yaygın belirtileri şunlardır: yakıt göstergesinin yanlış göstermesi, yakıt uyarı ışığının yanması, aracın stop etmesi, aracın zor çalışması. P0656 kodunun çözümü, arızanın sebebine bağlıdır. En yaygın çözümler şunlardır: yakıt seviyesi sensörünün değiştirilmesi, yakıt seviyesi sensörüne giden kabloların onarılması veya değiştirilmesi, yakıt seviyesi sensörünün bağlı olduğu kontrol ünitesinin değiştirilmesi, yakıt deposunun temizlenmesi. P0656 kodu, yakıt seviyesinin doğru bir şekilde ölçülmediği veya gösterge paneline iletilmediği anlamına gelir. Bu durum, aracın yakıt tüketimini etkileyebilir ve ayrıca aracın stop etmesine neden olabilir. Bu nedenle P0656 kodunun en kısa sürede çözülmesi önemlidir. P0656 kodunun önlenmesi için, yakıt seviyesi sensörünün ve kablolarının düzenli olarak kontrol edilmesi ve yakıt deposunun temiz tutulması gerekir. Ayrıca aracın düzenli olarak bakıma götürülmesi de P0656 kodunun önlenmesine yardımcı olabilir.
P0656 kodu, yakıt seviyesi çıkış devresinde bir arıza olduğunu gösterir. Bu arıza, yakıt seviyesi sensörünün arızalı olması, kabloların hasarlı olması veya yakıt seviyesi göstergesinin arızalı olması nedeniyle oluşabilir. Tamirci P0656 kodunu teşhis etmek için aşağıdaki adımları izler. Arıza kodlarını okuyun. İlk adım, arıza kodlarını okumak ve P0656 kodunun olup olmadığını kontrol etmektir. Yakıt seviyesi sensörünü kontrol edin. Yakıt seviyesi sensörü, yakıt deposunda bulunur ve yakıt seviyesini ölçer. Tamirci, sensörün hasarlı olup olmadığını veya doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edecektir. Kabloları kontrol edin. Yakıt seviyesi sensöründen yakıt seviyesi göstergesine giden kablolar hasarlı olabilir. Tamirci, kabloların hasarlı olup olmadığını veya doğru şekilde bağlı olup olmadığını kontrol edecektir. Yakıt seviyesi göstergesini kontrol edin. Yakıt seviyesi göstergesi, yakıt seviyesini gösterir. Tamirci, göstergenin hasarlı olup olmadığını veya doğru çalışıp çalışmadığını kontrol edecektir. P0656 kodunu teşhis ederken yapılan yaygın hatalar şunlardır. Yakıt seviyesi sensörünü değiştirmeden önce kabloları kontrol etmemek. Kablolar hasarlıysa, yakıt seviyesi sensörünü değiştirmek sorunu çözmeyecektir. Yakıt seviyesi göstergesini değiştirmeden önce yakıt seviyesi sensörünü kontrol etmemek, yakıt seviyesi göstergesi hasarlıysa, yakıt seviyesi sensörünü değiştirmek sorunu çözmeyecektir. Arıza kodlarını doğru şekilde okumamak. Arıza kodlarını doğru şekilde okumak, sorunun kaynağını belirlemek için önemlidir. P0656 kodu, yakıt seviyesi göstergesinin doğru çalışmadığı anlamına gelir. Bu, yakıt seviyenizi doğru bir şekilde göremeyeceğiniz anlamına gelir. Bu, yakıtınızın bitmesi veya aracınızın bozulması riskine yol açabilir. P0656 kodunu düzeltebilecek onarımlar şunlardır. Yakıt seviyesi sensörünü değiştirin. Yakıt seviyesi sensörü hasarlıysa, değiştirilmesi gerekir. Kabloları onarın veya değiştirin. Kablolar hasarlıysa, onarılması veya değiştirilmesi gerekir. Yakıt seviyesi göstergesini değiştirin. Yakıt seviyesi göstergesi hasarlıysa, değiştirilmesi gerekir. P0656 kodu hakkında dikkate alınması gereken diğer yorumlar şunlardır. P0656 kodu, aracınızın emisyonlarını etkileyebilir. P0656 kodu, aracınızın yakıt ekonomisini etkileyebilir.
P0656 kodunu görmezden gelirseniz, aracınızın bozulma riski artar. P0656 kodu, yakıt seviyesi çıkış devresinde bir arıza olduğunu gösterir. Bu arıza, yakıt seviyesi sensörünün arızalı olması, kabloların hasarlı olması veya yakıt seviyesi göstergesinin arızalı olması nedeniyle oluşabilir. P0656 kodunu teşhis etmek için, yakıt seviyesi sensörünü, kabloları ve yakıt seviyesi göstergesini kontrol etmek gerekir. P0656 kodunu düzeltebilecek onarımlar şunlardır: Yakıt seviyesi sensörünü değiştirmek, kabloları onarmak veya değiştirmek ve yakıt seviyesi göstergesini değiştirmek. P0656 kodunu görmezden gelirseniz, aracınızın bozulma riski artar.